Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere naneli yeşil limonlu, yani lime'lı içeceği deneyeceğiz. İçerisinde şöyle gördüğünüz gibi fesleğen tohumu var. Enerji ve besin değerleri şöyle. Birçok marka artık bunu yapmaya başladı. Fesleğen tohumu içecek. Bazılarımız çok seviyor, bazılarımız hiç sevmiyor. Ben de deniyorum arkadaşlar sizler için. Tadına bakalım. Bence gayet güzel. Özellikle soğuk olduğunda buzda gayet iyi gideceğini düşünüyorum ve yoğun. Böyle lapa lapa. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Denememişsiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin, eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.